Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özel Murat Yildirim ve onun eşi Imani Elbani ile son olağanüstü kamera arkası kadroları ile karşınızdayım. Kamera arkası kadrolarında kırmızı kepkasını çok beğendim Imani Elbani'nin. Siz de beğendiyseniz yorum kısmında yazarsınız. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.